Ruhunla suyunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın aşkı.
Para için yani T F F başkanının yaptığı bir şey yani. Gereksiz bir hamle bence. yüzüncü yılda Türkiye'de yapılması gerekiyordu maçın.
Ve zaten Atatürk posteri falan hepsi yasak diyorlar şu anlık.
Evet, en son öyle bir şey.
Evet.
Suudi Arabistan mevzusuna ne diyorsun?
Terbiyesizlik, saygısızlık.
İstiklal Marşı'nı okumadığı hiçbir ülkede Türkiye'nin hiçbir takımı orada maça çıkamaz.
Bu Fenerbahçe Galatasaray maçı ne oldu böyle ya?
E ne oldu? Rezalet oldu.
Niye böyle oldu?
E, yüzüncü yılda Türkiye'de oynanması gerekiyordu.
İstiklal Marşı'mızı okutmak istemediler. Ne dersin?
Ee, kaba kaçacak ama tam bir şerefsizlik.
Derdimizi aştı zaten futbol. Eğer derdimizi aşmasaydı bizim ülkemizde uygulandı futbol. Arabistan'da değil bizde uygulanırdı.
Hangi takımlısınız?
Galatasaray.
Fenerbahçe.
Oo, kıyasıya mücadele. Akşam Süper Kupa finali var. Suudi Arabistan'da yapılacak maç. Ee, maç Suudi Arabistan'da yapılıyor. Sizce neden?
Para için yani T F F başkanının yaptığı bir şey yani. Gereksiz bir hamle bence. yüzüncü yılda Türkiye'de yapılması gerekiyordu maçın.
Ve zaten Atatürk posteri falan hepsi yasak diyorlar şu anlık.
Evet, En son öyle bir şey vardı.
Evet.
İstiklal Marşı falan.
Yurtta sulh, cihanda sulh sözü de yasak diyorlar. Bilmiyoruz.
Peki sizce ee, Galatasaray ve Fenerbahçe için, oyuncular ve taraftarlar için maçı negatif etkiler mi bu?
Etkiler. Yani kesinlikle etkiler çünkü yani Türkiye'nin yüzüncü yılında böyle bir olayın yaşaması tamamen saçmalık. Ee, büyük bir saygısızlık.
Fenerbahçe ve Galatasaray arasında bir takım tutuyor olsaydınız.
Takım ikisi arasında tutmazdım ama hangisi şampiyon olsun istersiniz derseniz kesinlikle Galatasaray.
Galatasaray daha mı çok hak etti sence?
Hayır, ben Trabzonsporluyum.
Sen bana söyle bakayım, hangi takımı tutuyorsun sen?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Evet, Evet.
Vallahi mı? Ben de Fenerliyim ama tedavi görüyorum.
Niye?
Hasta Fenerliyim oğlum. Peki sana bir şey soracağım. Bu akşam maçları ne olur?
üç iki Fenerbahçe.
üç iki Fenerbahçe. O kadar gollü olur mu sence?
Olur bence. Olur.
Peki sana bir şey söyleyeyim. Şu Suudi Arabistan mevzusuna ne diyorsun?
Terbiyesizlik, saygısızlık. Öyle. Buradan oraya alışverişler olurken her şey çok güzeldi. Buradan ev alırken, buradan arsa alırken her şey çok iyiydi. Mevzu İstiklal Marşı'nı okutmaya gelince sıkıntı çıkartıyorlar. Terbiyesizlik büyük ayıp. Yapılmaması gereken bir şey.
Sen...
Türkiye milliyetçi olarak ne, ne soruyor, ne söylüyor?
Abi Türkiye milli şey e, şu anda iki tane futbol kulübümüz Suudi Arabistan'a gittiler maç yapmak için.
evet. evet. Evet.
İptal oldu. Sen ne diyorsun?
İptal oldu. Niye iptal oldu? Gerekçeleri ne?
E, bilmiyorum ki abi şey, su, bizim İstiklal Marşımızı okutmamışlar.
Ay, gel, İstiklal Marşı'nı okumadığı hiçbir ülkede Türkiye'nin hiçbir takımı orada maça çıkamaz.
Çıkamaz diyorsun.
Çıkamaz. Milliyetçilik değil mi?
Ha.
Türk, Türk halkı. O zaman çıkamaz. O zaman iki kulüpte aynı kararı veriyorsa doğru karar vermiştir. Belli olan bir tane bir şey var.
Tamam peki. Ne?
Dünya konjonktürü değişiyor. Orada da Türkiye konjonktürü olaya giriyor. O olaya giren Türkiye konjonktürünü orada iki tane Fenerbahçe, Galatasaray, onları tebrik ediyorum. Orada bizim bayrağımız, İstiklal Marşımız dalgalanmıyorsa onlar doğru yapmıştır.
Hı hı.
Onlar Türkiye Cumhuriyeti adına dünyaya bir mesaj vermiştir.
Peki Suudi Arabistan Kralı Türkiye'ye geldiğinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde zaten bir saygısızlık yapmıştı. Sence ne oldu? Aynı saygısızlık orada da oldu mu?
Sen C H P ayağıyla bana C soru soruyorsun.
Estağfurullah kardeş.
Yok, sen aynı bunu soruyorsun.
Yo, ben partili değilim. Partili değilim.
Öyle bir dünya yok.
Sen öyle gir, sen öyle girdiğin için söylüyorum.
Yok, sen sen öyle bir ayağıyla soruyorsun. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ni hiç kimse esir alamaz. Hiç kimse emir veremez. Hiç kimse de baki yapamaz. Tamam mı? Türkiye Cumhuriyeti neyse o olur. Bitti.
O kadar.
O kadar.
Eyvallah kardeş.
O bitti.
Sağ ol.
O iki tane Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe ne diyorsa o olur. Bizim her taraftan bayrağımız dalgalanır.
Aynen öyle. Bir de Ankara gücü. Bir de Ankara gücü. Bir de Ankara gücü.
Bir de Ankara gücü zaten canımız ciğerimiz.
Eyvallah.
Bitti.
Eyvallah.
Bitti. O kadar basit.
Can sağ olsun.
Özel kuvvetlerden emekli astsubayım ve gaziyim.
Peki bir gazi olarak sana bir şey soracağım ya. Ya bu akşam bir maç var. Bu maç da Suudi Arabistan'da oynanıyor. İstiklal Marşımızı okutmak istemediler. Ne dersin?
Ee, kaba kaçacak ama tam bir şerefsizlik. Çünkü biz misaki milli sınırlar içerisinde gazi oluyorsak, şehit oluyorsak, tüm dünya bunu kabul etmek zorunda, Türk'ün gücünü kabul etmek zorunda. Okutmasalar da biz o maçı ya alacağız ya alacağız.
Ya ama iki takım da bizden ya. Böyle bir şey var, handikap var yani. O maçı alan da bizden, kaybeden de bizden. Ama yani şunu sorma.
Bu Suudi Arabistan hükümetinin şerefsizliği.
Peki bir şey soracağım. Yani bu aylardır tartışılan bir konu. Türk milleti bu orada oynanmasın diye çok tepki gösterdi. Niye bunu sence şey almadılar, kale almadılar?
Kale almamalarının tek sebebi var. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok.
Bütün Batı ülkeleri, Suudi Arabistan hükümeti, kraliyet ailesi şu anda bir kukla hükümet. İster istemez Amerika'ya istekleri ve doğrultusunda, Yahudi lobisinin istekleri ve doğrultusunda hareket etmek zorunda. Ettiği zaman, etmediği zaman ne oluyor? Çünkü Suudi Arabistan'a yapılan askeri yardımlar, mali yardımlar, gizli ödeneklerin hiçbiri yapılmıyor. Onun için mecburen
Peki bizim yetkililerimize bir şey söylemeyeceğim mi? Bunu orada oynatma kararı alan yetkililere.
elleri kolları bağlı. Hiçbir şey diyemiyorum.
Sen hangi takımı tutuyorsun abi?
Ben Fenerbahçe'yi tutuyorum.
Allah başka keder vermesin abi, ne diyeyim.
Amin.
Bir sürü de, senin de bir sürü derdin var.
Şimdi her şey Fenerbahçe için.
<laughs>
Estağfurullah. Bizim derdimiz, derdimizi aştı zaten futbol. Eğer derdimizi aşmasaydı bizim ülkemizde uy- uygulandı futbol. Arabistan'da değil bizde uygulanırdı.
Değil mi abi? Ya onu soracağım sana abi.
Tabii. Onların bizden beyefendi, biz, ben de bir size soru sorayım.
Söyle.
Bu beyefendilerin bizden futbol üstünlüğü ne yani? Onlar yani bizden üstün offside'ı, korneri, tacı biliyorlar mı?
Suudiler mi?
Evet.
Bilmiyorlar abi.
E
Onlar ne bilir abi, onlar to ya kumda oynuyordu onlar.
abi onlar her şeyde taca çıkıyor. Biz taca çıkmıyoruz ki. Gö gözlerini öperim.
Biz sadece çıkmıyoruz da. Peki bizim bu maç niye orada oynandı?
Abi bizim bu maçı orada oynamamızın nedeni bizim malum adamın oradan bir takım diyetisyenler olup diyet borcu ödememiz.
Ya malum adam deme abi. Ya o adama gelene kadar o, o kadar çok adam var ki abi.
Peki abi siz peki peki ben size bir şey söyleyeceğim.
Aşağıda aşağıda Futbol Federasyonu Başkanı bu. Buyur abi.
Madem bu kadar açık konuşuyorsunuz, bu yok bu kupanın amacını yani amacını söyleyin bana.
Aynen abi. Ha.
Türkiye kupası değil mi?
Süper Kupa abi, evet.
Bayer kupası mı o zaman? Değil.
Değil.
E diğer İspanya kupasını gidip de bilmem nerede mi oynuyor? Biz niye gel İngiltere'de mi oynuyor?
Yok.
Değil. Biz niye Türkiye'de oynayamıyoruz?
Ne olur abi, mesela ülkemizin tanıtımı olamaz mı bu?
Olamaz efendim.
Niye?
Ülkemizin tanıtımı olabilmesi için bizim de uluslararası ligde biraz yükselmemiz gerekiyor.
Ya belki yükseldik, senin nereden haberin var mı?
Kim yükseltti bizi?
Ya mesela atıyorum ben sana, Fenerbahçe ile Galatasaray orada maç yapıyor diye Türkiye hakkında böyle bir tanıtım olacak. Misal misal.
Bu tanıtım oradaki seyirciler arasında yapsak.
Bak bir dinle. Bir dinle ama. Bir dinle ama beni. Ha.
Efendim dinliyorum. Buyurun.
Bir dinle. Orada mesela tanıtımımız oldu bizim.
Evet, evet.
Orada Türkiye'yi iyi tanıdılar. Onlar gelecekler böyle akın akın.
Evet.
Türkiye'den mesela böyle konut alacaklar.
Siz inanıyor musunuz?
Ya arsa alırlar, konut alırlar.
E biz ne olacağız burada o zaman? Biz de oraya mı gideceğiz?
Ben ne bileyim abi mesela.
Yok biz de on yedi bin lirayla Arabistan'dan konut mu alacağız?
Ya ben bilmiyorum abi ben. Ya ben gazeteciyim abi ben.
Yok.
Sadece bak ben sadece sadece mantık yürütüyorum.
Bana soruyorsun. Kardeşim
Gazeteciyim ben.
doğru söylüyorsun.
Ha.
Benim ülkemde benim olmayan bir şey hiç kimsenin olamaz. Doğru mu?
Doğru.
Ben şimdi bana verdikleri üç yüz dolar maaşla ben gidip de orada ne alabilirim?
Onların verdiği üç bin dolarla bunda her şeyi alabilirler.
Ama şimdi mesela Suudi Arabistan'dan bir sürü insan gelse buraya, konut alsalar, şirket kursalar, sana mesela böyle iş yeri açsalar, seni çalıştırsalar, sana üç yüz değil de altı yüz, altı yüz dolar sana maaş verseler daha iyi mi?
Ben niye çalışamıyorum? Eşek miyim onların? Hiç iyi değil.
Bu Fenerbahçe Galatasaray maçı ne oldu böyle ya?
E ne oldu? Rezalet oldu.
Niye böyle oldu?
E, yüzüncü yılda Türkiye'de oynanması gerekiyordu. Başı rezalet.
Başı da rezalet, sonu da rezalet.
Affedersin, kıçı da rezalet. Kıçı da rezalet yani. Bu kadar basit.
E niye?
Rezalet. Bir daha da oynanmaz bence.
Peki
Türkiye'de de oynanmaz bu maç.
oynamaz diyorsun. Peki sence şu anda yetkili olan insanlara bir cümle kurmak istesen ne dersin?
Evet. Yetkisizler derim.
Yetkisizler.
Kabiliyetsizler derim. Yani Türkiye'nin maçı niye Suudi Arabistan'da oynansın ki? Ben bundan sonra, ben Galatasaraylıyım. Seyretmem. Hiçbir maçını seyretmem.
Allah başka keder vermesin, o ayrı mevzu da.
Ya seyretmem. Yok yok. Yani bu kadar rezalet olur mu ya? Olur mu? Sence olur mu? Sen de söyle.
Bence de olmaz. Ben Allah'a şükür Fenerbahçeliyim. Tedavi görüyorum ama
Ya tamam ya, Fenerbahçe, Galatasaray, yani Ankara Gücü fark etmez onlar. Bizim yüzüncü yüzyılında olan bir maç yani bu süper kupamız yani. Niye Suudi Arabistan'da oynanıyor ki? Yani bunun bunun
sence bunu bunu bir Türk insanı olarak gurur meselesi yapabilir misin?
yaparım tabii. Niye yapmayayım ya? Yaparım tabii Türk insanı olarak. Yani ben de Türkiye'de, Konya'da oynansın, Samsun'da oynansın.
Peki bunun hani çarşambanın, e, perşembenin gelişi çarşambadan belli değil miydi? Böyle bir şey olacağı zaten belli değil miydi? Bunu bu yetkililer fark edemediler mi?
E ne olacak abi? Türkiye zaten Arapların memleketi oldu. Onun için onlar istediği gibi şey sallıyorlar yani, ne olacak? Türkiye'de Türk'ün bir haysiyeti, şeref var mı sence? Var mı? Senin var mı mesela? Benim yok mesela. Araplarda para var, onlar yaşıyorlar.